Evet, çeyrek finale giderken saçlara son dokunuşlar yapılıyor. Bir onlara da bulaşayım istiyorum. Takip et. Bir maşayı yaparken bir hareket çekiyorsun ya.
Evet.
Bir yapsana onu bir daha.
Tabii.
Kırık fön oluyor bu. Ben de nefret ederim kırık fönden.
Öyle mi? Sizin hayalinizdeki model nasıl?
Ben bir şey gösterebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Bırakmıyorum. Yani bunun dalgası hem volüme de daha destekli oluyor. Şöyle ucunda risk kalmasın.
Hemfikiriz bu arada. Bakma şimdi çok haklısınız.
Niye peki öyle yapmıyorsun? Çünkü bunun dalgası da daha volümlü.
Çok haklısınız. Lakin beni henüz tanımadığınız için, taramalarımı hiç bilmediğiniz için ama bunun ve bunun arasında dünya kadar fark var. Benim şekillendirme tekniğimle alakalı.
Dünya kadar fark var. Tamam, senin tarzın bu ama ben bunu neyi sevdiğimi göstermek istedim. Şimdi ben karışmıyorum. Sen istediğini yap.
Evet. Tabii ki bunu yapacak.
Tabii ki sen onu yapacaksın ama benim bayıldığım dalga bak bu daha volümlü.
<laughs> Evet, çok haklısınız. Çok haklısınız.
Göster bana kendini Mudat.
Göreceksiniz.
Hadi bakalım. Diğer tarafa da bir gidelim.